Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir tarot okumasıyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber aklınızdaki kişinin anlık enerjisine, anlık duygu düşüncelerine bakacağım. Kolektif bir açılım olacak. Lütfen kendinize uyan kısımları alıp kabul edin. Uymayanları evrene geri gönderin. Bireysel bakımlar için kendinize özgü açılımlar almak isterseniz de videonun alt kısmına yazmış olduğum Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Benden bireysel bakımlar alabilirsiniz diyerek hatırlatmamı yapıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. Zamansız bir zamana niyet alıyorum. O yüzden bu videoya ne zaman denk gelirseniz o zamanı dikkat edersiniz. Bakalım aklınızdaki kişi, niyetinizi tutun. Niyetlerinizi tutun. Aklınızdaki kişinin anlık enerjisi, güncel enerjisinde sizin için ne düşünüyor, sizin için ne hissediyor? Bakalım. Kolektif bir açılımdır. Lütfen alma verme dengesini korumak adına kanala abone olmayı da unutmayın diyorum. Doğru mesajları almaya niyet ediyorum. Evet. Şöyle. Şimdi bakalım aklınızdaki kişinin güncel enerjisine. Arkadaşlar, Şimdi güncel enerji durumuna baktığımda aklınızdaki kişinin şu anki e, duygu düşüncelerine de baktığımda kendisi geçmişten gelen o negatifliği ya da o geçmişten ne olduysa geçmişte yaşadıklarınıza hala kendisini o geçmişte buluyor. Yani e, bazı şeylerin üstesinden gelemediğini, yani bunu o negatifliği aşamadığını, şu anda takıntılar, negatif enerji, sıkıntılı bir süreçte olduğunu gösteriyor. Yani şu anki enerjisinde e, muhtemelen, şimdi şöyle söyleyeyim, kolektife baktığımda aslında bir ayrılık durumu ya da iletişimsizlik söz konusu. Yani bu da geçmişle bağlantılı olduğunu, hala o e, ayrılma sebebiniz ya da aranızda geçen konu, durum her neyse o konudan kendini çıkaramadığını ya da kendini hala bir şeyler için e, netleştiremediğini, ikiniz, ikinizin açısından da e, bazı şeyleri hala kafasına takan birisi ve netlik hala yok diyebilirim. Net olmadığını, takıntılar edindiğini söyleyebilirim. Ama şöyle bir şey, zaten bir anda bir ayrılık, bir anda bir yıkım olmuş. Yani bu da e, muhtemelen işte o anki enerjisini hala şu anda değiştiremediğini gösteriyor. Duygu var, sizi hala düşünüyor aslında. Hala duyguları var size karşı. E, kesinlikle bitmeyen bir sevgisi var. Ama bir adım öteye gidemeyen de birisi. Hani bu da onu e, bazı şeyleri zamana bırakmış olduğunu, akışına bırakmış olduğunu görüyorum. Şöyle bir şey ki bu ilişki aslında aklınızdaki kişiyle olan durum, ayrılık ya da dediğim gibi bir iletişimsizlik de olabilir. Kopuk kopuk bir iletişim de olabilir. Bu durum düzelecek ama karşı tarafın şu anda bir çabasızlığı var. Yani çaba harcamadığını görüyorum. O yüzden çok da yavaş gidiyor diyebilirim enerji olarak. Şimdi düşünceleri aslında barışma yönünde ya da bir ilişkiye adım atma yönünde çok fazla olumlu görünmüyor. Hani gelgitleri, işte negatif enerjisi, düşündüğü şeyler, o durumları atamadığını görüyorum. Yani kafasından hala atamadığını söyleyebilirim. Ama size şunu söyleyeceğim. dört hafta içerisinde o sıkıntılı ruh halini aşabileceğini ve biraz daha size yakın, yani enerjisinin biraz daha size yakın olarak, uyumlu olarak işte bir adım olabilir. Dediğim gibi iletişiminiz vardır. Ama o iletişim çok aranızdaki bir boşluğu gösteriyor.
Kopuk kopuk da olabilir. dört hafta içerisinde bu durum düzelecek diye görüyorum. Yani karşı tarafın aslında biraz da dediğim gibi enerjisine bağlı görülüyor bazı şeyler ama sonuç olarak size şunu söyleyeceğim. Yani bu kişinin şu anda evet enerji olarak size kendini uzak tutuyor, kendini haklı görüyor, ego yapıyor ama bunları bir şekilde aşacak ve ben yeniden toparlanabilecek ya da size bir adım atabilecek bir kişi olarak da görüyorum. Yani bir şekilde sizinle tekrardan görüşme sağlayacak, tekrardan bir iletişim olacak. Yani enerji olarak çok kendisi şu anda bitkin, sıkıntılı, negatif, takıntılı bir ruh halinde diyebilirim size. Bu şekilde görüyorum. Yani evet biraz e, düşük enerjisi size göre, belki siz e, ondan bekliyorsunuz. O bazen sizden bekliyor bazı adımları. Ama bu durumda bazı şeyler de akışında ilerleyecek. Biraz sadece bu ilişkiye zaman gerekiyor. Başka hiçbir şekilde kötü bir durumda görmüyorum ya da aranızdaki durumu imkansız bir ilişki olarak da görmüyorum. Öyle söyleyeyim size. Güncel enerjisinde, duygu düşüncelerinde gördüklerim bu şekilde. Şimdi bir de isterseniz konuşturma kartlarından seçelim. Bakalım şu an karşınızda olsaydı aklınızdaki kişi size ne söylemek istermiş? Şimdi arkadaşlar her şey dediğimiz gibi olacak. Yıldızlar gökyüzünün sen benim diyor. Yani burada çelişkiler yaşıyor. Evet bir taraftan kendini haklı görüyor ama bir taraftan sizi de çok merak ediyor. Yani hala duyguların olduğunu gösteriyor. Bir şekilde olacak, bir şekilde e, düzelecek. Yani zaman gerekiyor. Zamana ihtiyacım var. Hala kafasında kurdukları sizinle alakalı olumlu düşünceler de görülüyor. Bu da aynı şekilde duyguların olduğunu onaylıyor. Bu şekilde söyleyebilirim. Umuyorum doğru yerlere doğru mesajlar iletilmiştir. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.